Yine elhamdülillah feyz alıyoruz, yine dikkat kesiliriz ama böyle biraz üzerinde durarak biraz daha herhalde Rabbimizin bu özel tarifini anlamada biraz daha herhalde farklı anlamalara vesile oluyor değil mi? Başınızı ağrıtmıyoruz değil mi? Hiçbir mekanda olmadığı halde her bir yerde ve her bir mekanda kudretiyle, ilmiyle hazır olan, mekandan münezzeh. Fakat her yerde kudretiyle ve ilmiyle hazır olan. Ne buyuruyor?
Ve huve ma'akum.
Ve izâ sâleke ibâdî anni, kullarım beni senden soracak olurlarsa fe inni garibun, söyle onlara ben onlara çok yakınım. Kim diyor? Ucibu davetet dai izâ deani, onlar istesinler ben onların isteklerine cevap veririm. Cevap veririm demek yani her istediklerini kabul ederim demek değil. Nerede izah ediyor üstadımız bunu? Üd'ûni estecib leküm'ün izahı nerede geçiyor? İlk okuduğunuz kitaplar hangisi? yirmi üçüncü söz değil mi? İnsanın tarifi nerede? yirmi üçüncü söz. İyi, de, iyi bileceksiniz. yirmi üçüncü sözü çok iyi hazmedeceksiniz. yirmi üçüncü sözü çok iyi bileceğiz. Küçük risaleleri böyle öyle okul dersine çalıştığınızdan daha ciddi, daha dikkatli bir şekilde çalışıp özümseyeceksiniz kardeşler. Başka yolu yok bu işin. Başka yolu yok. yirmi üçüncü söz ne demek? Vakit alacak. Onunla ilgili bir şey burayı bitirdikten sonra anlatayım, hatırlatırsanız. Ve hiçbir, her şey ondan nihayet derecede uzak olduğu halde o ise her şeye nihayet derecede yakın olabilen bir zat-ı hayy kayyum Zülcelal'in elbette hiçbir cihetle, hep yine aynı noktada temerküz ediyor. Misli, naziri, şeriki, veziri, zıddi, niddi olmaz ve olması muhaldir. Mebdeden müntehaya, fezlekeye aynı şeyi. Ve her şey, bir de okuyorum, ondan nihayet derecede uzak olduğu halde o ise her şeye nihayet derecede yakın olabilen bir zat-ı hayy kayyum Zülcelal'in. Ne okuyoruz her gün namazlarının sonunda? Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum okumuyor muyuz? Peşine ne diyoruz? La ta'huzuhu sinetun ve la nevm.
Yani la te'huzuhu, ona tutamaz diyor. Sinetün ve la nevm. Uyku saniyenin yüz binlerde birisi kadar dahi olsa onu tutamaz diyor. Çünkü biz uykunun tutması ne demek olduğunu biz en iyi biz anlıyoruz. En iyi anladığımız şeyden bize misal veriyor. Uykusuz ne kadar durabilirsiniz? Bir noktadan sonra sen ne kadar istemesen de o uyku seni ne yapıyor? Yapıyor mu? Ve en sonunda da ya bu Cenab-ı Hak için muhal. Çünkü külle yevmin huve fî şen buyuruyor. Her an iş başında. Her an iş başında. Külle yevmin huve fî şen. Ya ben bir gün Isparta'ya bir sempozyum sonrası Denizli'de Hafız Ali abi ve Ahmet Feyz şey Hasan Feyzi abimiz için mevlid varmış. Sungur abi Azerbaycanlıları alıp Bursa, İzmir öyle gitti. Bana da Nahçıvanlıları verdi. Bunları da sen getir dedi. Ben de onları aldım. Cumartesi şeye Barla'ya gittik. Akşam Isparta'ya derse gittik. Bizden önce Güney Afrika'dan gelen misafirleri derste konuşturmuşlar, dinlemişler falan. Çay içiyorlardı, biz girdik içeri. Biraz sonra dediler ki işte bir ders okusan da biz daha önce işte onları dinledik ama bir ders okuyamadık. Hem ders okumuş olsun hem de işte sizinle ders dinleyelim falan. Ya biz misafiriz, biz buraya dinlemeye geldik. Şu bu ders diyeceğimle mecburen geçtik. Tam da hac mevsimi yaklaşmış. Ben ne ders okuyayım derken hemen on altıncı sözün dördüncü şuayını açtım, okudum. Birkaç kelam ettik falan. Sabahleyin de dediler ki Ayazma'da kahvaltı edeceğiz. Sabah şu saatte haberiniz olsun. Peki, gittik oraya. Üniversitedeki öğretim üyesi kardeşler gelmişler. O gün akşam orada olmayanlar gelmişler. Ee, Ömer Faruk, Ömer Rıza Akgün var. Kütahya'nın kurucu rektörü o var. Cahit Kurbanoğlu var şu anda Medeniyet Üniversitesi rektörü yardımcısı, onlar var falan. Onlar kahvaltı hazırlamış bu derken biz oturduk sohbet ediyoruz. Ömer Bey dedi ki sen Arapçayı nerede öğrendin?
Herkes bakıyor, bana baktı. Ben Arapça bilmiyorum dedim. Nasıl bilmiyorsun dedim. Akşam o kadar Arapça şeyler söyledim diyor. Arapça bilmeyen bunlar nasıl söyler dedim. Benim bütün bildiğim dedim Risale-i Efendi. Üstad Risale-i Nur'da neyi ders vermişse ala kaderi taat, onları alıp onları kardeşlerimize paylaştık. Başka bir şey yapmadım dedim falan. Ya nasıl olur ya? Biz de okuyoruz işte, biz de şöyle. Dedim orada bir zülfiyar var, dokunma oraya dedim. Burada kim bir üç beş kelam etse hemen oku. E tamam okuyalım ama okuyalım ama okumaktan maksat nedir? Ne diyor? Okumaktan maksat neymiş söyleyin.
Kişi hakkın bilmek.
Bilmektir. Evet. Devam kim dedi?
Söyle, söyle.
Devam. Devam mı?
Daha gelmiyor. <laughs>
Kimin sözü anladınız mı?
Yunus Emre.
Bak. Bak. He. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir.
İlim kendin bilmektir.
Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Oho. Mektir. Evet evet tamam.
Sen, sen kendini bilmedin ya nice okumaktır.
Geliyor abi.
Yani nice okumaktır. Bak, Risale-i Nur'un özet bir şekilde dersini o gün Yunus Emre o günkü cemiyete vermiş. Özet bir şekilde. Üstad ise bugünkü insanların anlayacağı şekliyle Kur'an Hakim'in bu asrın fehmine bir ders olarak bunu veriyor. Ya bunu anlamadan olur mu? Anlamaya çalışmamakta olur mu? Anlamaya çalışacağız. Anladığımızı anlatacağız birbirimize. Ben böyle anlıyorum, sen böyle anlıyorsun diye. Yolda gelirken kaptanımızla yanında oturan Risale-i Nur'dan meseleleri birbirine sorarak, konuşarak, ders yaparak geldik. Bak, Nur talebesi için o kadar kolay ki. Ya, talebelik böyle olacak. Evet. Ve her şey ondan nihayet derece uzak olduğu halde o her şeye nihayet derece yakın olabilen bir Zat-ı Hayy Kayyum-u Zülcelal'in elbette hiçbir cihette misli, naziri, şeriki, veziri, zıddi, niddi olmaz ve olması muhaldir. Yalnız mesel ve temsil suretinde şuunat-ı kutsiyesine bakılabilir. Risale-i Nur'daki bütün temsilat ve teşbihat bu mesel ve temsil nevindendirler. İşte son cümleyi okuyorum.
Yani başka zaman bize bu kadar vakit vermezler sizinle böyle hemhal olmaya. Fırsatı bulmuşken nazar-ı müsahamanızda işte işte böyle bir